Yeni video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün futbolda yasaklanmış ürünleri test ediyoruz. Bu ürünler tıraş köpüğü, yetmiş bin dolar yediren çorap ve adam öldürebilen kolye. Bu ürünleri test edip aramızda tartışıyoruz. Anlamışsınızdır zaten.
Anlıyorum.
Arkadaşlar futbolda yasaklanmış olan ürünleri aldık, test edeceğiz. Bunun içinde tıraş köpüğü, bilmem düdük, kolye, molye arkadaşlar ne varsa aldık.
Tamam hocam, anladık.
Kısa kısa olacak, böyle film gibi izleyeceksiniz. Yanımda Burak ve Can olacak arkadaşlar incelerken. Şimdi ürünlerimizi incelemeye gidelim. Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz tıraş köpüğü hocam.
Hocam ne işe yarıyormuş tıraş köpüğü?
Hemen söylüyorum.
Hocam şöyle, maçlarda David Luiz'in bir tane yaptığı olay var ya bak. Ne oldu Sıkmıyor mu?
Sen sıkma sıkma.
<laughs> Bundan dolayı kanka bu futbolda yasaklanmış arkadaşlar.
Tamam bakalım saha içinde nasıl olacak?
Deneyelim. Ben hakemmiş tam kanka.
Tamam kardeşim.
Oyuncu. Yerini çiziyorum. Bu da böyle hocam olmadı baksana.
Can yapamadı. Diyeceksin.
Can mı yapamadı?
Yok ben yapamadım.
Ne konuşuyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum sen? He?
Arkadaşlar can yapamadı. Normalde bu oluyordu yani.
Sence şu an mesela işe yaradı mı şu Allah aşkına? Sizce işe yaradı mı yani?
Bence işe yaramadı.
Şu an hakemi aldattın mı yani? Şu
Aldatamadı. O zaman demek ki yasaklı değil olmamış yani bu. Bunu yapamadık. Yani normalde kalkması gerekiyor, yapamadık.
Hakkınızı helal edin.
Hakkınızı, Şimdi diğer ürünümüzdeyiz.
Hakkınızı helal edin.
Evet arkadaşlar, birinci ürünümüzü izlediniz. Ne diyorsunuz hocam birinci ürüne?
Hakem görmediği sürece bir sıkıntı yok yani bence.
Tabii yasaklanmalı mı sence, yasaklanmamalı mı?
Yasaklanmalı canım. hak, Hak yemek olur.
Bence de. Hayırdır birader?
Hayırdır kardeş?
Ne diyorsun Can sence?
Yok.
Tamam, neden mesela?
Faul olsa adam nasıl şey yapacak? Belirleyecek.
Ama bilmiyorum hocam, FIFA yasaklanmış. Ben yasaklanmadım yani, anladınız mı?
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir.
Yönetim mi?
Yönetim yapmış Can. İkinci ürünümüz de arkadaşlar kolye. Neden kolye hocam?
Çünkü maaşından takılmaz ki kolye.
Allah Allah.
Oha, bu çocuk Einstein abi, bu çocuğu bir alkışlayalım.
Niye?
Mesela bunu takıyorsun ya kanka şöyle. Ben önden gidiyorum, sen arkadan. Bir tutuyorsun kanka.
Zaten bu yıllardır yok ki oğlum.
Ciddi misin oğlum?
Hiç kullanmamız gerekiyor.
Bence de arkadaşlar. Şimdi siz izliyorsunuz Flash T V oyuncuklarımızı. Ben koşuyorum arkadaşlar. O da benim arkamdan çekmeye çalışıyor. Acaba boğulacak mıyım? Bakacağız. Koşuyorum mesela. <laughs> Kanka Allah aşkına. Bunu çekiyor. Kolye çekmiyor
Gel gel pardon.
Kolye çekmiyor ki kanka. Daha koşmadan şunu tutuyor kanka. Koşuyorum.
Oldu mu? Arkadaşlar bence bu geçerli yani. Oyuncunun burası falan. Bu olabilir yani. Bu okey hocam. Bu cidden doğruymuş yani. Bir sonrakime geçelim.
Amına
Şeye geçelim. Üçüncü ürünümüz hepimizin...
Arda kardeşler. İşte.
Düdük ne alaka ya, ben anlamadım.
Kanka şöyle birazdan açıklıyorum hocam. Açıklayayım mı?
Açıkla.
Açıklayayım mı?
Sikerim belanı ha yavşak.
Evet.
Şöyle kanka bak. Hakemde düdük olmalı. Sıkıntı yok. Bunda okeyiz.
Taraftarda mı yoksa bu?
Bütün sırrı bozdu.
Aynen öyle kanka. Taraftarı sen var ya bu işi biliyorsun ya.
Hocam Dünya Kupası'nda Brezilyalılar bir borazan gibi bir şey var. O çok rahatsız edici bir şey ya.
Evet bu işte ben o...
Ama bizde olmadığı için.
Aynen.
<laughs>
Normalde o şöyle bir şey arkadaşlar. Biz bunu aldık. Fakiriz. Video like atın arkadaşlar. Bak unuttuk.
Evet evet, like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen öyle. Bak adam Beşiktaş oldu anasını. Mesela Burak penaltı kullanıyor arkadaşlar. Ben de taraftarım.
Tamam.
Dikkat dağıtmak için.
Mısırlı futbolculara biraz lazer falan tutmuşlar. O tarzda bir şey bu yani.
Evet. Oğlum git lan.
Ananı.
Ayıp kanka, bunu yapmasınlar, anladın mı?
Bence de.
Pardon abi.
Düşünsene penaltı kullanıyor, şey yapıyor. Çalıyorum.
Evet.
İzliyorsunuz görüntüleri.
Benim düğümle topa vuruyorsun.
Uf, tamam hocam. Gol.
Ben çalmadım ki.
Nasıl çalmadınız hocam Allah aşkına ya? Yok, Flash T V oyuncularımıza bir on üzerinden puan ver kanka.
dokuz.
dokuz sen. yedi, beş, altı.
altı. <laughs>
Dördüncü ürünümüz Flasters.
Hocam ben sana sarayım bunu.
Sar.
Bunu ben biliyorum. Sen de bilmiyorsun.
Ben pek bilmiyorum.
Ya Flaster yasak değil aslında. Biz Flaster aldık. Ama bizden olmadığı için Flaster tarzı bir şey alçı yapmak yasakmış.
Evet.
Mesela Benzema'nın yaptığı gibi o yasaklamış kanka artık.
Allah Allah, neden?
Taş gibi olduğu için mesela suratına gelebilir. Yani iki mücadele falan.
Aa evet lan. Böyle çok sarınca şey oluyor diyorsun.
Bak getir. Aynen taş gibi oluyor falan diyorlar.
Ne alaka mı? Yumuşak o kanka.
Değil oğlum, bak şu an mesela sertleşti şu an.
Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfurullah kanka, <laughs> yanlış anlamayın. Aa elim sıkılıyor lan.
Biliyoruz oğlum.
Şöyle geldi mesela lak.
Oha hocam evet. Ta taş gibi şu an.
Bu tam olarak değil ya. Biz sadece göstereyim ya. Bu Flaster yasak değil aslında. Flaster okey.
Flaster'ın bir diğer şeyi. Bence de sıkıntı yani, yasaklanmalı.
Yasaklanmalı yani bence. E, elin sakatsa oynama kardeşim.
Evet, çok doğru söylüyorsun.
Sence yasaklanmalı mı Can? Birazdan göreceğim senin kafanı yumruk atacağım, göreceksin. Diğer bir ürünümüz kulaklık. Ne alaka diyorsun değil mi arkadaşlar? Bak adam burada sevinç yapıyor. Şöyle arkadaşlar, bu yasaklanmalı. Harbiden yasaklanmalı. Onu söylüyorum.
Hayır hocam.
Niye?
Bir hocam, anlatıyorum hocam, sıkıntı yok. Hak vereceksiniz bana. Sen mesela şeysin hocam. Ee, benim babamsın ya. Sen benim babamsın tamam mı kardeşim, evdesin. Ben de arkadaşlar kaleciyim. Can da bana penaltı çekiyor, tamam mı? Babam diyor ki bak diyor Cengiz, ben bu Burak'ı on yıldır izliyorum veya maçlarını izliyorum. Penaltı nasıl attığını izliyorum. Sağ atacak.
Ya biz
Ben de bunu açıklıyorum. Ben yasaklamadım. Bana niye saldırıyorsun hocam? Ne istiyorsun?
Kavga mı kaos mu ne istiyorsunuz abi siz?
bence yasaklanmalı kanka o.
Bence de yasaklanmalı. Zaten şimdi görüntüleri izliyorsunuz.
Cengiz duyuyor musun? Ben bu rakibi çok iyi analiz ettim.
Allah Allah.
Sağ tarafa vuracak, haberin olsun. Sağ tarafa uç.
Tamam okey. Hoppa! Yes be. Adamsın adam.
Geldi hocam. Asıl ürün geldi. Bu krampon yasakmış hocam. Şimdi ne alaka ama diyeceksiniz ama.
Bu krampon yasak değil ki oğlum. Bu tarz kramponlar yasak.
Allah Allah.
Mesela Mbappe'nin bir sarı kramponu var.
Hı.
Cafcaflı da değil aslında. Yasaklanmış. Ne alakaysa anlamadım.
FIFA bunu yasaklamamış. Bir tane lavuk var.
Hayırdır ya bunu?
Alex Ferguson diye. O yasaklanmış kanka.
Alex Ferguson mu? Futbolculara mı yasaklamış?
Evet. Altyapı oyuncularını yasaklamış arkadaşlar. Akademi oyuncularına gö kalkmasın diye, havalanmasınlar diye yasaklamış kanka.
He. Bence kalkması gerekiyor. Ben bunu mesela alırım abi. Krampon sahada ben varım diyecek, anladın mı?
Yasaklanmış olarak varsaydığımız için arkadaşlar görüntüleri izliyorsunuz Flash T V oyuncuklarımızı.
Çocuğun kramponlara bak ya. Gözümü ondan alamıyorum. Lan gol oldu, ne oluyor?
Bunları yapacağız.
Alo!
<laughs>
Alo! O adam TikTokçu da bana benziyor la.
Kanka bence Tayfur Koşar benziyor hocam ya.
Tayfun koşar, alem yürür.
Alem. <laughs>
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip.
Ay ay ay.
Arkadaşlar diğer bir ürünümüz sıfır kollu forma.
Direkt.
Direkt yasaklanmalı hocam.
Direkt direkt. O koltuk koltuk altı falan iğrenç.
Çok çirkin bir görüntü zaten.
Kusacağım şimdi.
Çok çirkin bir görüntü hocam.
Zamanında giyen var mıymış onu koy ya.
Kanka zamanında Eto'o giymiş, Nijerya üretmiş bunu. FIFA'da bunu çok kötüden gözüküyor diye yasaklamış zaten.
Bence de basketçilere okey mesela. Okey mi basketçileri?
Basketçiler okey.
Futbolcular olmaz. A, a, bu arada antrenmanda da gelir bu, onu söyleyeyim.
Bence FIFA'ya bir alkış hocam.
Futbolcular antrenmanda gelebilir ama bence saha için ne bileyim hani kızlar kadınlar izliyor falan.
Aynen.
Olmaz hocam.
Bence de anamız var bacımız var hocam, hayırdır ya.
Olmaz yani.
Ah be. Eski anılarını özlüyoruz bro.
Kimin?
Kimin eski? Böyle, böyle bir kimin eski bir anısı var?
Seni.
Senin eski takımın ya, o yüzden.
He bu arada arkadaşlar Nijerya Eto'o formasını bulamadık. Eski oynadığım takımın sıfır kollu formasını getirdim yani. Yanlış anlamayın yani. Bu, bu yasaklanmadı ama.
Bence yasaklanmalı. Yasaklanmalı bence böyle şeyler.
Bence de hocam.
Ama antrenmanda falan gelir yani. Yine söylüyorum bak.
Evet arkadaşlar neden yasaklandığının görüntülerini bizden izliyorsunuz.
Ay ay.
Ya hocam yapacağım formanın
Amına koyayım.
bu nasıl bir forma ya?
Her sene bir rengi var ya.
Yani Allah aşkına.
Oğlum bu nasıl bir forma lan? Hayatımda gördüğüm iğrenç bir forma ya.
Tamam kardeşim.
İkinci ürünümüz çorap. Ne alaka şimdi? Şimdi çorap ne alaka diyeceksiniz arkadaşlar. Ama şöyle. Bu çorabı Nike ve Adidas kıskanmış hocam.
Vay anasını ya.
Ne alaka lan?
Cidden kıskanmış. Kanka Nike ve Adidas genellikle kanka sporculara e, özel kaymak çorap çıkartıyor ya.
Evet.
Bu çorap da çok iyiymiş kanka. Hani şu altları cidden çok iyiymiş. Hani kramponu giydiğin zaman arkadaşlar kaymıyormuş krampondan dolayı. Nike de işte bunları e, para cezası getirmiş. FIFA ile anlaşmalı ya Nike.
yetmiş bin dolar mı ne?
yetmiş bin T L arkadaşlar. Sterling'de delal yemiş bir oyuncu daha var. Para cezası yemiş Dünya Kupası'nda. Değer mi sence yetmiş bin için?
Ya şöyle yani Nike'ınkini giy kardeşim, niye bunu giyiyorsun ki yani, anladın mı?
Oğlum bu on kat daha iyiymiş işte Nike'dan, anladın mı?
Tamam ne yapayım ama yetmiş bin lira niye ceza yiyeyim oğlum?
Adamlar yemiş ama adamların parası var, huzur var.
Fakir.
Bence mantıksız, mantıksız bir ceza ya bence. Çok saçma bir ceza. Sana ne abi, istediğin giyer adam ya. Şu an mesela herkes istediği şeyi giyiyor çorabı.
Hayır işte kanka, şu an hala millet bunu giyiyor oğlum. Üstüne kesik çorap yapıyor millet.
Evet evet.
Valla.
Garipmiş ya, ben ya hiç anlamadım vallahi.
Sence yasaklanmalı mı hocam?
Yok.
Sence? Bu arada bence de yok.
Saçma çünkü oğlum. Niye saklansın? Ya çorap ya bu.
Aynen öyle. Yani çorap.
Herkes istediği şeyi giyer abi yani. Bu kadar basit.
Yani arkadaşlar yasaklanmalı mı sizce? Size soruyorum. Yorumlarda ürünleri de belirtmeyi unutmayın. Bunu görüntüleri nasıl yapacağız lan biz?
Yapmayacağız.
Bunu yapamayız arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bitti. Ne diyorsunuz beyler?
Güzeldi ya.
Harikaydı, güzeldi.
Videoya like atıp kanallarımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olun.
Yorum da atın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Bye bye.